Gerçekten çok heyecanlı oluyor. Ve o heyecan esnasında bebekle karşılaştıklarında onların her zaman akıllarında acaba ben bebeği doyuramıyor muyum, aç mı kaldı?
Evet, beslenme sürecini soracaktım değil mi? İlk panik o oluyor çünkü.
Evet, evet.
Ee,
Aslında ilk günlerde e, bebek için bebeğin midesi çok ufak. E, çok fazla bir süte ihtiyacı yok.
evet.
Kolostrum denilen az miktarda bir süt var. Ufak bir zeytin çekirdeği kadar bir midesi var ama her gün o mide boyutu giderek artıyor.
Oy.
Ee, ama o kolostrum da çok e, müthiş bir süt. E, içerik olarak çok zengin bir süt. Miktar olarak çok fazla olmasa da içerik olarak çok zengin vitaminler, mineraller ve bağışıklık sistemi açısından çok zengin bir içeriğe sahip. Ve o kolostrum bebek emdikçe üçüncü beşinci günlerden sonra süt haline gelmeye başlıyor. Ama ilk üç dört gün bebekler kilo veriyorlar. yüzde ona yakın tartı kayıplarını ilk bir hafta için normal kabul ediyoruz.
Hmm.
Ama birinci haftasından sonra artık günde otuz gram civarında ilk üç ay için konuşmak gerekirse kilo almalarını bekliyoruz. Ama ilk üç dört günlük süreç esnasında kilo vermeleri, yüzde ona yakın tartı kayıpları olması fizyolojik bir süreç olarak kabul ediyoruz.
Çok normal. Panik yaratmasınlar diyorsunuz.
Panik yaratmasınlar, evet.
Evet. Peki hocam emzirme yani bazı biraz da genetik oluyor sanıyorum. Hani sizden daha şimdi doğrusunu öğreniriz ama diyelim ki yeterli sütü yok annenin.
Evet.
Ee, ne yapması gerekiyor? Dışarıdan takviye alması çok normal değil mi?
Evet, yani aslında burada çok da panik yapmamak lazım gerçekten. O ilk günlerdeki takipler esnasında hem e, doktorların takipleri hem yeni doğan bebek hemşirelerinin takipleri esnasında bebekte beslenmeyi e, iyi olduğunu gösteren bir takım kriterler var. İşte bunların en önemlisi aslında kilo, onun dışında e, idrar veya dışkı miktarı takipleri. Bunlar da önemli olabiliyor. E, bu süreç esnasında biz eğer beslenmediğini gösteren bir takım kriterlere sahipsek, özellikle tartı kaybı çok fazla olduysa veya bebek erken sararmaya başladıysa burada tabii ki bir takım takviyelerde bulunmak gerekiyor. Çünkü o süreç esnasında sadece anne sütü diye direttiğimizde de takviye verilmediği zamanlarda bir takım elektrolit dengesizlerinde veya sıvı kayıplarına yol açabiliyoruz. Hı hı. O takip çok sıkı bir şekilde yapılıp tabii ki öncelikle anne sütü kesinlikle ama yetmediği noktada dünyanın sonu değil, ufak miktarlarda formül takviyesi yapıp ama zaten bu süreç esnasında genelde annelerimiz dinlendikçe ve kendilerine güvenleri geldikçe sütleri artıyor. Formülden uzaklaşıp normal sürece geçiyoruz sadece emzirmeyle beraber olan.
Peki ne